Pîr Ali Efendi. Büyük alim ve veli, İmam-ı Birgivi Hazretlerinin babası olan Pîr Ali Efendi'nin kabri, Balıkesir Bağçeşme Mezarlığı'nda dış kapıdan içeri girildiğinde elli metre kadar içeride sağ taraftadır. Kaynaklarda hakkında fazla bilgi olmamakla beraber on altıncı yüzyılda yaşadığı ve Balıkesir'deki medreselerde müderrislik yaptığı bilinmektedir. Balıkesir'de Zihin Hocası adıyla tanınıp ziyaret edilmektedir. Muhyiddin Rumi. Niyazi Mısri yolunun büyüklerinden. Yanya'da iken Niyazi Mısri Hazretlerine intisap eder. Hilafet aldıktan sonra Burhaniye'ye gelir. O zaman için şehrin çok dışında bir yere cami yaptırır. Niçin bu kadar uzak yere yaptırdın diye sorulunca buyurur ki, burası bir gün şehrin merkezi olacaktır. Hayatı hakkında başka bir bilgi yoktur. Türbesi şehir merkezinde kubbeli, sade yapılıdır. Mübarek günlerde daha çok kadınlar ziyaret eder. Hasan Baba. dokuzuncu yüzyılda yaşayan Hasan Baba, Emir Sultan Hazretlerinin halifesidir. Ömrünü Balıkesir'de halka İslamiyet'i anlatmakla geçirmiştir. Kabri Balıkesir'de olup ziyaret edilmektedir.